Ne Burcu'ya patlıyor bu ya.
2027'de olduğunu
Dur bir şunu çok merak ettim. Bir izleyeceğim arkadaşlar. 10 gündür bekliyor bunu atan çocuk.
iddia eden ve buna dair
Ne iddia ediyormuş? Şimdi gelir birine. Neler Enigma mı izliyor? Evet olsun. Artık eğitimiyim.
2027'de olduğunu iddia eden ve buna dair kanıtlar gösteren bu gizemli kişinin belki de farkında olmadan yüklediği bir video her şeyi değiştirecekti. Bir gün dünyada kalan tek kişinin sen olduğun gerçeğiyle uyansaydın
Koymazdı be bir süre.
ne yapardın? Tüm dünyada özgür olduğun için sevinir miydin?
Yok lan, yalnız çekilmez.
Yoksa yalnız kaldığın için korkar mıydın?
Korkarsın.
Belki de her ikisi birden. İşte şu an bunu yaşadığını iddia eden biri var.
Allah Allah.
Dünyada tek başına kaldığını ve zamanda sıkıştığını iddia eden biri. Ve buna dair inanılmaz kanıtlara sahip.
Oo.
Takma ismi UNİCOSOBREVİVENTE. Türkçedeki anlamı yalnız kurtulan. Kendi beyan ettiğine göre gerçek ismi Javier. Anlattığına göre son hatırladığı şey bir hastaneye yatırıldığı. 2021 yılında hastaneye giriş yapan Javier, uyandığında hastanede kimsenin olmadığını ve 2027 yılında olduğunu öğreniyor. Hastanede ne bir doktor, ne bir hemşire, ne de hastalar var. Hiç
Walking Dead'in ilk sezonu ya.
kimse yok. Hikayesi de işte bu noktadan sonra başlıyor.
Ne olmuş bakayım?
Valencia'daki bir hastanede. Tüm hastaneyi gezen Javier, inanılmaz bir şekilde hastanede tek bir insan bile görmüyor. Ardından aynı gün açtığı bir TikTok hesabına ilk videosunu yüklüyor.
13 Şubat 2027 insanlığın nesli tükendi. Şehirde yalnızım. Alışveriş merkezlerinde kimse yok. <laughs> Ha siktir.
Videonun açıklamasında daha yeni hastanede uyandım ve ne olduğunu bilmiyorum. Bugün 13 Şubat 2027 ve şehirde yalnızım. Yazılı bir not düşüyor.
Oğlum bizde saniye mim çıkardı, mim. Bütün herkesi tokatladı. Yaparsın bunu da. Dur şu bacağımı alt alayım da.
Dışarıya çıktığında yine kimselere rastlamıyor. Sanki insanlık yok olmuş gibi.
E aman koyayım, insanlık yok olmuş, ayak izleri duruyor. Hiçbir rüzgar çıkmadı lan. Allah Allah.
Ben Efsaneyim ve The Walking Dead gibi filmleri aratmayan bir ortamda olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten
Cordyceps 49. ayını yenilemiş. Aslında 50 demiş. Efekt efekt amına koyayım, eyvallah.
de korkutucu bir durum. Bir sonraki gün ikinci yüklediği videoda şehrin merkezine gidiyor. En kalabalık olabilecek yerleri gösteriyor ve sokakların yine bomboş olduğunu görüyoruz.
Tamam amına koyayım, o şu gözüken arabaların plakalarından bu işi çözeriz ya.
Da şehrin merkezine gidiyor. En kalabalık olabilecek yerleri gösteriyor ve sokakların yine bomboş olduğunu görüyoruz.
Bu arada gerçekten iyi efekt kullanmayı bilen biri ise böyle film yönetmen tabii işte ne denir ona? Kurgucu mu denir? Ya bir de pandemi sürecinden geçtik abi. Ya, sokaklar bomboştu amına koyayım. Böyle montajer gibi falansa yapar ya.
Bu sefer açıklamasında yardım istediğini yazıyor. 2027 yılında olduğunu söyleyen
Ne?
yardım istediğini
Gerilim, İbrahim Aşk. Yardımınıza ihtiyacım var.
yazıyor.
Bana yardımcı olabilecek bir düşündüğünüz kişinin yorumlara belirtin. <laughs> Ulan post kasmanın da böylesi ya.
2027 yılında olduğunu söyleyen Javier bir şekilde 2021'deki insanlarla iletişim kurabiliyor. Birazdan bu konuda daha net bilgiler ve bazı gerçekleri paylaşacağım. Fakat şimdi kaldığımız yerden devam edelim. TikTok hesabının yanı sıra 17 Şubat'ta açtığı YouTube kanalına da videolar yükleyen Javier, bu sefer ikinci videosunda onu takip edenlere bir kanıt göstermek istiyor. Çektiği videoda rastgele bir eve girdiğini söyleyen Javier, evdeki bir bilgisayarda tarihin 2027 olduğunu gösteriyor bize.
Çok zor bir şey değil.
Hemen önündeki takvimde ise 2021'e ait bir tarih görüyoruz. Bu kısım kafa karıştırıcı gelebilir. Bunu şöyle
Vay amına ya. Bak o harbi net kanıttı bu arada. Net kanıttı yani 2027 diyor. Şu drone da bana ver ya.
anlatayım. Javier aslında 2021'e ait bir ortamda bulunuyor. Fakat 2027 yılında olduğunu ve bu iki zaman dilimi arasında sıkıştığını söylüyor. Takvimler, dış ortam, her şey 2021 yılına ait fakat tüm elektronik cihazların 2027 yılını gösterdiğini
Çok akıllıca ya. Bir yerde 2021 gözükürse diyecek ki amına koymuş. Ha sıkıştım orada.
söylüyor. Yani 2021 ile 2027 yılları arasında kalan kısım aslında yok. Bazıları ona 2022'ye ait bir mezar göster ya da başka yıllara ait kanıt göster diyor fakat Javier 2027 yılında olduğunu fakat dünyanın 2021'de sanki zaman durmuş gibi kaldığını söylüyor takipçilerine. Bir nevi aradaki 6 yıl silinmiş gibi. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Javier 2027'de olduğunu kanıtlamak için bir başka yöntem daha kullanıyor. Alexa isimli uygulamaya hangi tarihte olduğunu soruyor.
Ok Google, ¿qué fecha es hoy?
Es domingo, 21 de marzo de 2027.
Bu cihazda yine aynı şekilde 2027 yılında
Javier herkesi yersin bizi yiyemezsin kardeş.
olduklarını söylüyor. Elbette takipçilerinin birçoğu buraya kadar sunduğu kanıtların yeterli olduğuna inanmıyor.
Yani.
Javier takipçilerinden gelen daha kesin kanıtlar göstermelisin. Örneğin uyandığın hastaneye gidip geçmişini aramalısın mesajı üzerine hastaneye gidiyor.
<laughs>
Bir süre sonra bunu bulduğuma inanamıyorum gibi bir söylemde bulunup
Pezevenk her türlü internetim var. Aç canlı yayın amına koyayım. Aç canlı yayın gez. Neyi video atıyorsun? Al bak ben canlı yayındayım al. Yaşandı bu. Aç gez amına koyayım hastanenin orada. Canlı yayında. Chatten reaksiyon al. Chatten biri sana bir şey dediği zaman onu yap. Çıkırı.
kendi bilgilerine ulaştığını gösteriyor. Belgede 10
Konum atayım gelsin buraya canlı yayında.
Şubat 2021 tarihinde hastaneye ambulansla getirildiği ve yapılan ön kontrolde sözlü komutlara ve diğer uyaranlara cevap vermediğinden bilinçsiz bir durumda olduğu yazıyor. Yani 10 Şubat'ta hastaneye gelen Javier
<laughs> Javier 2027'de sen 8 açılmış mı baksana.
bundan tam 6 yıl 3 gün sonra uyanıyor.
<laughs>
Javier bu noktadan
Abi adam 2027'de ama ya ne sikim yerde olursa olsun oğlum açsın canlı yayın işte bitsin gitsin budur ama kardeşim.
sonra birçok sosyal medya hesabı açıyor. Yeni birçok video yüklüyor. Bu videolar milyonlarca kişinin dikkatini çekmeye başlıyor.
Bir hafta sonra görürsünüz ayakkabı reklamı şeffaf poşet.
Sosyal medya ona yardım etmeye çalışan bir çıkış yolu arayan insanlarla doluyor. Ona inananların yanı sıra çoğu insan bunun pandemi döneminde çekilmiş videolar olduğunu ve bu videoları sırayla ortaya çıkardığını düşünüyor.
<coughs>
Kimileri ise bu videoları sabahın erken saatlerinde 6-7 gibi çektiğini
Yok ebesin ama o illaki insan görürsün amına koyayım.
söylüyor. Fakat o saatlerde bile şehirde binlerce insanın güne başladığını biliyoruz. Bunun dışında bunlar pandemi döneminde çekilen videolar olsa bile bir polis, bir güvenlik en azından bazı insanları görmemiz gerekirdi. Fakat kiliseler, hastaneler ve kalabalık yerler çektiği videolarda her yer tamamen bomboş görünüyor. Bir zaman sonra olaylar daha da çılgınlaşıyor.
Javier, Instagram'dan paylaştığı bir fotoğrafta bir mektup bulduğunu söylüyor. Mektupta şöyle yazıyor. Javier, elbette hala kim olduğunu hatırlamıyorsun ve aslında bunu bir daha asla yapamayacağına inanıyoruz. Ama seninle olan bağımızı tam olarak kaybetmedik. Nedenini daha
Büyük kolpa ama eğlenceli yani, hani herif böyle bir dünya yaratıp kendine ne bileyim böyle bir kurgu yaptıysa çok eğlenceli.
sonra anlayacaksın. Seninle birlikte kullandığımız makinenin aynısını bu zaman makinesini neden inşa etmemiz gerektiğini de anlayacaksın. Eller anahtardır. Seni 2021'den 2027'ye bir görevi tamamlaman için gönderdik.
<laughs> Siktir ya.
Ancak uzay zamandaki bir başarısızlık nedeniyle tüm yolculuğu tamamlamayı başaramadın. Artık muhtemelen hiçbir canlının olmadığı bu 2 yıl arasındaki bir boyuttasın. Yakında senden haber almayı umuyoruz. Bu mektup onun
Çok güzel dizi senaryosu olurmuş bu arada bu ya. Düşündüm de böyle bir. Harbi güzel senaryo olurmuş. Bak izlerdim ben bunun dizisini. Bir şekilde buluşmaya çalışıyorlar, bir şeyler yapıyorlar falan. Bayağı ilgi çekici olurmuş. Beyin yakardı ama izlerdik yani. Çekmedim mi abi? Ha, çekeyim. <laughs>
nasıl ve neden 2027'ye gittiğini kısmen açıklıyordu. Mektupta bir zaman makinesi icat
Ha, doğru söylüyorsun kardeşim. Gir bir bankaya. Gir bir bankanın kasasına git bakayım. Aç bakayım bir kasayı.
edildiği ve bunun mecburen kullanıldığı, Javier'in bu yolculukta çıkan bir sorun yüzünden insanların olmadığı bir nevi paralel zamandaki bir başka dünyada olduğu söyleniyor.
Your Name diye bir film var. Dark.
Javier 2027'de olduğunu kanıtlamak için bu kez çok daha ilginç bir şey yapıyor.
Onu izlemedim hiç. Ne yaptın Javier?
Bir belediye binasına giriyor.
Oo, bankaya doğru gidiyoruz. Ha, gir Beyaz Saray'a. Otel lan burası.
Bina içerisinde ne bir güvenlik ne de çalışanları görüyoruz. Tamamen bomboş. Öyle ki belediye başkanının odasına elini kolunu sallaya sallaya giriyor. İşte bu ilginç ve dikkat çekici kısımlardan sadece biri. Örneğin bir Mercedes bayisine gidip istediği aracı alıp oradan çıkabiliyor. Ve yine yollarda kimselerin olmadığını görüyoruz. Bir videosunda kendisini maske takmış bir şekilde gösteriyor ve açıklamada "Korkuyorum çünkü son zamanlarda izlendiğimi hissediyorum.
Niye maske takıyorsun oğlum?
Bir gün
Ya
neden yüzümü göstermediğimi açıklayabilirim" diyor.
ne açıkla?
Javier halen videolar atmaya devam etmekte. Şimdi gelelim bunun gerçek olup olmadığı konusuna. Son bölüme geçmeden önce bu video için sponsor olan Binomo'dan kısaca bahsetmem
Ya sen ekmeğindesin şimdi. Dur bir bekle bir ya.
Gelelim bunun gerçek olup olmadığı konusuna. Önce bazı soruların cevap bulması gerek. Javier'in 2021'deki insanlarla iletişime geçtiğini biliyoruz. Fakat insanların olmadığı bir dünyada elektriğin sürdürülebilirliği de imkansızdır. Ki bunun dışında da birçok sorun olması gerekir.
Oo, daha neler neler.
Sokakların tertemiz olması, tüm şehrin halen insanlık varmış gibi aktif görünmesi bunlardan bazıları. Bunlar başlangıç için sorulacak sorularken videolarını incelediğimde başka sorunlar olduğunu gördüm. Örneğin Kiliseye Gidiyorum isimli videosu.
Bakayım. Nah çıkacak.
Kiliseye demir bir kapıya doğru yönelip girmeye çalışırken normalde sağa doğru açılması beklenen kapı sola doğru açılıyor. Aslında bu noktada kapıdan giriş falan yapmıyor.
Aa.
Kapıya doğru kamerayı yaklaştırıp içeride
Oğlum ben onu 8born'un sezon 2 videosunda da uyguladım bu taktiği amına koyayım. Biraz daha yaratıcı bir şey yapsaydın. Onu biz de yaptık.
tekrar başlatıyor, yani videoyu kesiyor.
Ama benim kapı açıları doğruydu.
Bu noktada videolarda düzenlemeler yaptığını öğrenmiş oluyoruz. Bundan sonra işler biraz daha çözülüyor. Bilgisayardan tarihi gösterdiği video çok basit bir şekilde değiştirilebilir. Ya da Alexa isimli cihaza tarihi sormadan önce 2027 olarak ayarlaması gibi. Çektiği videoların çok stabil olması, yani hareketin çok az olması başta dikkatimi çekmişti. Çok yavaş hareketlerle çekilen görüntülerdi. Bu yüzden üzerinde değişiklik yapması daha elverişli oluyordu. Videolarda hiç insan veya hayvan
Ben bu adamın YouTube kanalını incelesem var ya kesin 10 tane daha açık bulurum ha.
görmüyoruz bildiğiniz gibi. Burada gördüğünüz şey video edit programlarında insanların veya arabaların videodan biraz uğraşarak kolayca çıkarılabilmesi. Benim tahminime göre çektiği bu videoların hepsi insanların sokağa çıkmadığı, olağanüstü hallerin ilan edildiği tecrit zamanında çekildi ve bazı tek tük insanlar montaj sırasında görüntüden çıkarıldı. İşte bu
Tam Saru kaçırılıyor sahnesindeki sesler ve ortam yok mu? Lan?
benim tahminime göre çektiği bu videoların hepsi insanların sokağa çıkmadığı, olağanüstü hallerin ilan edildiği tecrit zamanında çekildi ve bazı tek tük insanlar montaj sırasında görüntüden çıkarıldı. İşte bunu inandırıcı kılan, hatta kanıtlayan şey ise bir web sitesine sahip olması. Web sitenin arka planındaki görüntü kendi çektiği ve yüklediği video ile aynı.
<laughs>
Web sitenin açıklamasında editör ve görüntü yönetmenliği yaptığını da belirtmiş.
Ya.
Web sitedeki Instagram sayfasına tıkladığımızda kendisini görebilirsiniz. Özet geçmek gerekirse bu kişi ne bir hastanede uyandı ne de 2027'de yaşıyor. Hepsi birer PR çalışması olabilir ya da bir deneyin parçası. Tüm bunlar onun kurguladığı bir hayal dünyası.
Ama bak ne kadar ilgi çekici. Al sana kurgu ama izlettiriyor. Yani Bir yandan izlerken de şeyi istiyorsun böyle, ulan gerçek olsa oğlum çok iyi olmaz mıydı falan diyorsun ya.
Fakat inanılmaz derecede başarılı olduğunu söylemeliyim.
Evet.
Yaptığı kurgular, çektiği videolar, çoğu anlamsız TikTok videosuna
Ya kimse yoksa nasıl kamera aldın? Nasıl bir mantık amına koyayım? Sanki böyle icat şeyi çözmüşsün gibi sistemi. Kimse yoksa kamerayı nasıl aldın? Ne kadar basit bir şey yani hani. Kimden aldın o kamerayı madem insan yok? Girdi dükkana aldı oğlum herif işte yani biz ya da kendi kamerası. <laughs> Ya bir de böyle çözümlemiş gibi bambaşka saçma sapan bir noktaya vuruş yapıyor ya.
göre muazzam değerli. Umarım video birçok kişinin merakını gidermiştir. Çıkmadan önce videoyu beğenerek bana destek
Şimdi bir dakika, ne bu reisin şeyi? Bir YouTube kanalının adı. Zondros'ta muydu? Neydi? Garip bir şey vardı adı.
Javier
Kesin chatte öyle hafızası çok cool. Gagara Gogo. <clears throat> Başlık. <coughs> Amına koyayım çocuğun orijinal. Baksana ya, kaç kişi üzerinde durmuş bir de ya. Unikoto Porostkotoru. Javier 19 saat önce. Live chat. Bu ne ya, bu o değil ya. Bu başka kanal oğlum. Bu mu? Bu değil diyorlar ama abone sayısı falan da aynı. Ha. Lan why don't you make live broadcast in city center demiş ya. O. He's going açmış. Ya da açacağını söylemiş. Konuk alalım abi. <laughs> Alayım mı lan? Katıl butonunda da özel içerikler var. Güzel PR çalışması. Güzel ama yani herif uğraşmış, yapmış, kurguyu yapmış, emek vermiş.